Hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar. Ekran başına hoş geldiniz. Sulu köftemizin içerisine alacağız. Her yerinden sürekli karıştırıyoruz. Kavurduğumuz patateslerin, soğanların, havuçların üzerine suyumuzu ekliyoruz. Hadi birlikte ekleyin bakalım.
Bugün sulu köfte yapacağız. Köftenin harcını hazırlayacağım. Malzemeleri ekleyeceğim.
Haydi çocuklar, ekran başına. Marifetli küçük aşçılarımızla eğlenceli bir sohbet eşliğinde birbirinden lezzetli pratik yemekler hazırlamak ve sürpriz hediyeler kazanmak ister misiniz?
Bu saat çok güzel. Çok hoşuma gitti. Çok teşekkür ederim.
O zaman gelin birlikte yapalım. Birlikte yapalım her cumartesi 17.30'da Diyanet TV'de.